Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kendimi geliştiriyorum. Nasıl mı? Gel benimle. Şimdi bir dakika, tamam.
Kendine yetemeyen başkasına yetebilir mi evladım?
Şimdi hemencilik kendimizi
Beni tanımıyorsun ki amca.
geliştirmeye başlayalım.
Ne edip etmeyeceğimi nereden biliyorsun?
Ekmek yok, ekmek değil.
Seni rahatından edip ta buraya kadar getiren sebep senin kim olduğunu anlatıyor.
Hemen. Oha, ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Kime faydası var ki?
Bunlar ne yapıyor? Oğlum siz sapık mısınız?
Yalnız babamı bile değil, devam etti. Hikayeyi bir de benim tarafımdan dinle.
Cibli bu savaşmış gece.
Buraya haksızsın demeye gelmedim.
Neyse.
Babamla konuşmaya da gelmedim.
Burada tarla vardı. Tarla nerede?
Onun için
Ya bu köylüler beni sinir ediyor.
güçlü olandan insaf beklenir. Ama görüyorum ki senin kendine bile yetecek kadar gücün yok.
Ama neyse, köylülere iyi davrandığım için köyü terk etmediler. O zümrüt görmüştünüz ya arkadaşlar sandıkta.
Ama bir tek kulak
Bilmiyorum hatırlıyor musunuz?
seni aniden kendi evlatlarından mahrum bırakmak istemesi yanlış.
Bakın şöyle sandıkta zümrüt var.
Kalbinde bir iyilik var mı yok mu onu anca Allah bilir.
O zümrüt bulmaya çalışacağız.
Lakin bir iyilik yapacaksan bunu tehdide uğradığın için yapma.
4 tane zümrüt bulduktan sonra köylüyle takas edeceğiz.
Kendi istediğin için et. Ben anlamıyorum.
Arkadaşlar burada
Sen torununu kurtarmak istemiyor musun?
tarla tamam.
Değil. Onu Allah korur.
Her yerde demir golem var Allah'ım, neyse.
Zaten sen evladım. Sen kendini kendinden koruyabilecek misin? Sen kendini bu hırslarından, öfkenden, bu beyhude çabandan azat edebilecek misin?
Şuradaki samanları toplayalım. Ben de köylülere yardım edeceğim.
İşte asıl bunu düşünmen gerek.
Bir bubum, bir bubum, bir bubum. Açılın artık.
Hadi selametle.
Şimdi pek yardım gibi gözükmüyor ama benim yaptığım. Kemik tozu çıkarmaya çalışıyorum. Bu büyümüş mü? Yok, büyümemiş. <laughs>
Abi.
Arkadaşlar zombi creeper'lar çıkmadan benim uyumam gerek.
Burası mı? Evet tarif ettiler bak öyle
Kendi evim neredeydi lan?
O da olabilir.
Koş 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 koş. Lan yürü artık, yürü.
Yakayı ele verdik Taylan Bey. Adresimi bulmuşlar. Ne demek lan yakayı ele verdim? Sana izini kaybettir demedim mi ben? Ben de anlamadım ki. Birisi ötmüş demek ki. Geri zekalı. Her şeyi berbat ettin.
Bazen benim yatağıma da birileri atıyor tabi, böyle gördüğünüz gibi.
Tamam Taylan Bey.
Onlara sakın yerinizi vermeyin arkadaşlar.
Taylan Bey. Gel lan buraya.
Neyse, videomuz buraya kadardı. Part 2'de görüşürüz. Bay bay.
Lan nereye kaçacaksın nereye?